Bu şekilde. Bu 40 kiloluk bir drone Sayın Valim. D40 bunun adı. Doğu Marmara Kalkınma 40 kiloluk Sayın Valim.
Kaç kilo şey koydunuz?
40 kilo çarp.
Şu an içerisinde 40 kilo
Evet Sayın Valim.
Bak oradaki benim oğlan orada bak, o valinin yanında anlatıyor bak. Ha. 2 aydan bunların kepçe çalıştı bunlarda. Böyle hendek gibi bentleri yaptı buraya.
3 tane drone aldık. Geçenlerde de alımıyla alakalı bir çalışma yapmıştık. Bugün drone ekimi gerçekleştiriyoruz. Çeltik ekimini. Çok verimli olduğunu görüyoruz. Çiftçilerimizle de istişare ettik. Hem Dönüm başına 5 kilogram tohumda kar ediyor. Hem işçilikte kar ediyor hem de verimin çok daha iyi olacağını farklı şehirlerden bilgisini almıştık. Marka desteğiyle, özel idarenin de katkılarıyla çiftçilerimizin daha verimli kullanabilmesi adına hem tohum ekme hem gübreleme hem de ilaçlama. Bu sadece tabii ki çeltik olarak değil, tüm mısırda olsun, işte Amerikan beyaz keleği gibi zararlarda olsun, tüm ürünlerde tarımsal her türlü alanda kullanabileceğimiz bir drone. 40 kiloya 45 kiloya kadar yük taşıyabiliyor. O yüzden şehrimize çok fazla katkı sağlayacağını düşünüyoruz. O yüzden böyle bir adımı özel idare olarak attık. Valimizin öncülüğünde, genel sekreterimizin de katkılarıyla güzel bir proje olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hem tohumlamada hem gübrelemede hem de ilaçlamada kullanacağız ve daha fazla verimle şehre katkı sağlayacağını düşünüyoruz.